Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte havuz videosu çekiyorum. Gerçekten şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü Toca Boca'ya yeni güncelleme geldi ve ben bu güncellemeye aşık oldum. Tabii ki de bugün ne yapacağız Cem'le birlikte oraya gideceğiz. Hem spor yapacağız hem de havuza gireceğiz. Ve gerçekten çok değişik olacak. Tabii ki de ben böyle önüme gelen her spor yapamayacağım. Çünkü ben hamileyim. O zaman arkadaşlar öncelikle ben gideceğim, kahvaltıyı hazırlayacağım. Sonra Cem'i uyandıracağım. Bu arada arkadaşlar biz evi yeniledik. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi size de şöyle bir çocukların odasını falan göstereyim. Burası onların oyun odası olacak. Tabii daha oyun oynayama, oyun oynama yaşlarında değiller ama biz yine de burayı yaptık. İkisinin odası bir olacak. Bu kızın yatağı, bu erkeğin yatağı olacak. Bu şekilde ikisinin de kıyafetleri hazır zaten. Burası da mutfağımız yani. Şimdi ben burada kahvaltıyı hazırlayayım. Siz de beni izleyin. Arkadaşlar bu arada Cem kahve içiyor. Ben kahve içemiyorum. Çünkü bebeğe zararlı olduğunu söyledi doktor. Şimdi alt kata inip üstümü değiştireceğim. Hatta Cem'i uyandırayım. Cem'le birlikte üstümüzü değiştirelim. Evet arkadaşlar selam. Ben de uyandım şimdi. Evet arkadaşlar şimdi biz üstümüzü değiştirelim, sonra gelelim. Hadi in alt kata gidelim. Salon, giyinme odamız falan her şey çok değişti. Ve evimizin böyle daha güzel olduğuna inandım. Zaten her yaptığımda evimin böyle güzel olduğuna inanıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi havuza götüreceğim bornozlar falan burada. Evet arkadaşlar biz kahvaltı ettik, bulaşıkları makineye koyduk. Şimdi hemen havuza gideceğiz. Aşağıdan böyle hemen plaj çantalarını, havuz çantalarını falan alacağım ve gideceğiz. Arkadaşlar bikinilerimiz, benim bikinim ve Cem'in bikinisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topumuzu da aldık ve şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldik. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Hiç gelip yüzmedim. Sadece geldim böyle bakındım buraya. Evet, giriyoruz ve buradan şöyle biletlerimizi alalım. Çantaya koyalım. Ve gördüğünüz gibi burada da aslında minik bir sahil var ama buraya giremiyorum. Tabii ki de bikinimi giymediğim için. Hemen Cem'le birlikte burada bikinilerimizi giyelim. Gördüğünüz gibi hazırız arkadaşlar biz. Şimdi çantayı tabii de ve ben bu unicorn'u da almak istiyorum gerçekten. Hani bir daha çocuklarımız olduğu zaman bilemiyorum ama onlar oturur artık bunun üstüne. Artık ben bunu alacağım. Bu ele verilmiyormuş. Gerçekten bu beni çok üzdü. Bu aslında yukarıdaydı. Ben burayı ilk keşfettiğimde bunu evime alacaktım. <laughs> Ama ele gelmediği için alamadım. Şöyle bir size göstereyim aslında bu kısmı da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da bu şekilde. Burada sporlar yapılıyor. İşte duş ve... Ay Cem nerede? Burada duş ve sauna var. Ben saunaya giremeyeceğim çünkü hamileyim ama Cem belki girebilir. Burada da böyle sporlar falan yapılıyor. Artık e, Cem gelir buraya. Değil mi Cem? Evet gelirim <laughs> arkadaşlar ben buraya artık. Tabii ki de tek başına gelemezsin buraya. Benimle birlikte gelebilirsin ancak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik şimdi. E, burası aslında kumlu gibi bir yer. Bakar mısınız şu kısım? Ay burada çocuklar oynuyor. Ben de oynarım burada. Değil mi Cem? Evet oynarsın. Girdim. Bu arada arkadaşlar biz evcil hayvan sahiplenmeyi de düşünüyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi burası böyleymiş. Burası aslında bir tık çocuk için ama ben yine burada da yüzerim yani. Hiç fark etmez değil mi Cem? O zaman biz şu şeye bir havlularımızı koyalım. Ne dersin? Olur. Benim havlum ve Cem'in havlusunu serdikten sonra çantamızı buraya koyuyorum ve Cem'le birlikte gidiyoruz. Ay bak, hayvanımız olursa buraya koyarız. Yağmur yağdırıyor Cem, gel. Hayvanı ezdin Cem.
Ya abi ne yapıyorsun? <laughs> Bu kedi çok mutsuz. Arkadaki çok tatlı. Bunu sahiplenelim mi? Evet, bunu alalım arkadaşlar. Artık bu bizim evcil kedimiz olacak. Buradan çıkınca hemen gideceğiz ve Ay, çok iyi. Evet, kedimiz o zaman burada kalsın. Burada güvende. Sonra onu alırız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz Cem'le birlikte buradan da kayalım diyoruz gelmişken. Çok iyi. Bakın. Aslında ben burayı pek fazla sevemedim. Çünkü çok çocuk için bir yer. O yüzden biz büyükler için bir yere gidelim. Ben şunu ne, nasıl alacağım hiç bilmiyorum. Buraya boşuna da kurduk bu arada. Gerçekten bunları. Hadi o zaman yukarı çıkalım. Ben de oturuyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma geldik. Gördüğünüz gibi bu kısım en güzel kısım. Böyle aquapark falan var burada. Buraya tabii ki de kayacağız ve gerçekten çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ve bu tarafta da yemek katı var. İşte bu şey varmış burada, atlamalı havuza. Burada bir anı fotoğrafı çektirmemiz şart kesinlikle. Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli bir yere benziyor. Kesinlikle buradan çıkmayacağım artık. O zaman buraya plaj havlularımızı serelim ve oturalım. Gördüğünüz gibi yalnız burada yüzmek çok saçma. Çünkü yukarıdan böyle birisi bir düşecek. Biz şey yapalım o zaman, yukarı kata çıkalım şöyle. Geldik, gördüğünüz gibi burada da böyleymiş. Buraya da girelim aslında biraz. Gördüğünüz gibi. Burada keyif yapılıyor. Sen de geç. Gördüğünüz gibi buhar falan. Çok eğlenceli yalnız. Hadi o zaman ben sarıdan kay, sen sarıdan kayacağım, ben de şeyden kayacağım. Allah. Ya ka- kaçırdım ya tekrardan. <laughs> Bir de ikisi birden gitsin. Evet arkadaşlar, oldu sonunda gördüğünüz gibi.
Yes.
Şimdi ben öbür tarafa gidelim diyorum. Çünkü burası böyle şey.
Tabii ki de simidimi de alacağım artık. Yani gidiyorum, uçuyorum. Gerçekten çok eğlenceli bu kısım. Burada gördüğünüz gibi basket oynayabiliriz. Bayağı eğlenceli aslında. Şu anda gördüğünüz gibi ben pek yüzmüyorum. Nedenini bilmiyorum. Bloop. Bloop. <laughs> Çok komik. Gel <laughs> fotoğraf çekelim. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu da bunun arkasında bir hazine mi var? Yokmuş. Boşuna heveslendik. Gördüğünüz gibi bu kadarmış bu kat. Bence güzel ama fazla böyle beni sıktı. Çünkü biz böyle şeylere alışık değiliz bildiğiniz gibi. O zaman biz ne yapalım? Biraz daha burada vakit geçirelim. Akşam da eve gideriz. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu ve biz hala buradayız. Burada yemek yiyip artık eve gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü fazlasıyla burada kaldık ve biz şey de yapmak istiyoruz. Buraya kadar gelmişken aşağıdaki spor salonunda deneyelim. Çünkü ben eve gittiğim zaman diyeceğim ki neden denemedim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi biz hazırız. Ben bayağı bir yoruldum bu arada. Gidip e, yemek yiyelim diyorum. Burada sadece dondurmalar var. Aşağı katta yemek yiyelim. Sonra biraz spor yaparız aşağı katta. Çünkü oraya da gitmesek olmaz. Sonra artık eve döneriz. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Bu tarafta da pek fazla bir şey yapmadık aslında. Şimdi biz buradan oturacağız bu şekilde. Artık geldiğimizde bu iki mama sandalyesine oturacak. Bıldırcın yumurtalarımız <laughs> olacak. Evet, gördüğünüz gibi yemek de yiyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık yemeğimizi de yediğimize göre aşağı kata inip spor yapıp buradan gitmek. Evet, şimdi spor salonuna geldik. Bu şekilde sporlarımız. Yani aslında spor yapasım yok. Biz direkt eve gidelim. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. O zaman evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, artık size buradan videoyu kapatalım diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.